Evet arkadaşlar, bugün yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş Kuşadası Kofana Avı. Günün ilk vuruşu Özcan'ın oltası, Yakup abi oltanın başında. Bayağı uzaktan vurdu ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ne abi, görüyor musun?
Lüfer ya.
Evet, lüfer çekişiydi.
Müdürüm sen o kamışları bir toplasana müdürüm.
Kamışla alakası yok ya, kamışla alakası yok.
Yok şeye girdi.
Heh, tamam oradan. Güzel bir lüfer ama kilo üstü.
Yok bir buçuk iki kilo arası değil ya. Bir buçuk iki kilo arası.
Evet, biz küçük değil ha. Vay.
Bir buçuk iki kilo değil mi?
Balık kendini gösterdi. Evet, o.
Geriye gel.
Bir olta getiriyor.
Bir misin üstünde ama benim suyun devamı bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Yapıyorum ya, tamam şimdi.
Seninki gergin duruyor. Özcan kendini almış herhalde.
Evet ya.
Müdürüm senin mi oltanın mı? Gel oğlum. Ara sokmuş. Özcan oltasını almışsın.
Ağzında mısın?
Evet.
Sen sen
Evet. Vedat şimdi pençeleyecek.
Şuraya git.
Yerinde dur.
Tamam. Ay, eline dikkat. Oo.
Balık, balık kaçacaksın. Ya bırak ben kıyıya çekeyim o zaman ya.
Zıplatma. Ya zıplatma.
Yok abi, ne yapıyorsun?
Mehmet.
Ha.
Çabuk kanca hazırla çabuk. Çabuk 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 kanca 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 kanca.
Kanca ne yapacağım ya?
Dur ya.
Ya kocaman şey var ya, ahtapot var, kocaman ahtapot orada var ya.
Nerede? Tamam, herkese iyi seyirler.
Bir dakika dur.